Onu da beni İzmir'de gözaltına aldılar. Ben İzmir'deydim. Beni 72 saat sebepsiz gözaltına aldılar. 72 saat. Yani savcılık talimatı olmadan gözaltındaydım ben. Beni İstanbul'a getirdiler. İstanbul Emniyetinde gözaltındayım. Kollarım kelepçeli, başımda sürekli polis bekliyor. Hadi dediler sizin evde arama yapacağız. Tamam buyurun gidelim dedik. Eve gittik. 20 tane polisle. Normalde arama 3-5 polisle yapılıyor. 20 polisle gittik. Hepsi geldiler salon içine doluştular. Evin salonuna, küçük salon evin salonunda. Benim kütüphanem vardı. Tavandan tabana kadar dolu kitaplar. Tam orta katından polisler <laughs> yüzlerinde kütüphane döndüler. Aramaya başladılar. Birinci kitabı aradı. İkinci kitabı açtı. Üçüncü kitabı açınca bana getirdi. Bak arasında bunun bir şey var dedi. Karbonat paketi gibi paketler. Altı karton, üstü jelatinli. Bu nedir dedim ben sizce? Bilmiyorum dedi. Bakar mısın dedim, yani rica etsem siz uzmansınız dedim. Açtı paketi. Çıt parmağıyla ağzını ıslatıp biraz tadına baktı. Kokain bu dedi. Tamam dedim. <laughs> Oyun başladı. Ben dedim yalnız beyefendinin o cebindeki şeye bakabilir miyiz dedim. Yani cebinde ne olduğuna bakabilir miyiz dedim polisin. Yok baktırmayız dedi. Ama o zaman dedim benim tahminim dedim o cebinizde var şu an dedim kokain. Diğer evlerde de çıkaracaksınız herhalde tahmin ediyorum dedim. Ama benim gözüm önünde yaparsanız siz bunu yapamazsınız dedim. Bu mümkün değil dedim. Yani ya dikkatimden kaçırırsanız olabilir dedim ama gözüm önünde bunu yapamazsınız dedim. Diğer evlerde de arama yapıldı. Hakikaten hiçbir şey çıkaramadılar. Yalnız bizim evdeki yapılan aramada dikkati çeken şu var. Gelir gelmez bulundu. İlk 3 dakikada. Ve tam kokainin bulunduğu kitap sırasında üçünde evet direkt oradan başladılar.
Direkt oradan mı aramaya başladılar?
Yani mesela altından başlanabilir, üstünden başlanabilir, bu taraftan başlanabilir, başka yerden başlanabilir. Tam ilgili yerden başladılar. 1, 2, 3. Evet çok kısa sürdü arama. Bulunduktan sonra, kokain bulduktan sonra hadi gidelim dediler. Peki öbür odaları niye aramıyoruz? Ya devam oralardaysa?
Ki bunun üzerine ne yaptılar? Sizlere karşı dava mı açtılar?
Evet biz mahkemeye götürüldük. Ben mahkemeye gidince savcı pek inanmadı. Ben dedim suyu bile temiz su içerim ben dedim. Yani suyu bile seçerek menba suyu içerim dedim. Yani öyle kokain içecek birisi değilim ben dedim. Ama dedi işte evde bulunmuş dedi. Peki o zaman dedim yani bana inanırsanız böyle dedim. Hakimle görüştük. Hakim ifaden samimi dedi. Yani zaten tutanakta da var. Sanığın ifadesi samimi dedi. Hakim şüphelendi. 20 kişiden bir kere dedi arama yapılmaz dedi. Ben kaç yıllık hakimim dedi. Bunu ilk defa görüyorum dedi. Ama bunu çok yüksek sesle bağırarak söyledi. Hatta azarladı polisleri. Polislerin başı önündeydi böyle eğikti başları.
Bulunma şeklini, diğer odalarda arama yapılmamasını, 20 kişinin yapılması, hemen orta kattan bulunması, 3 dakikada bulunması, bunu çok şüpheli buldu hakim. Beni adli tıpa gönderdiler. Kanımda muayene yapıldı. Bu sefer kanımda da 5 mikrogram bölü mililitre kokain bulundu.
O nasıl oldu?
Şimdi normalde kokain alındıktan sonra antibiyotik gibi diğer ilaçlar gibi en fazla 24 saat kanda kalıyor. Hemen vücuttan atılan bir madde. Benim gözaltına alındığım süre 72 saat. 5 mikrogram mililitrenin üzerinde ve çok yüksek bir doz bu. En yüksek doz. Yani 5 mikrogram mililitre, yani tespit edebilecekleri en yüksek doz. O zaman olay tam ortaya çıktı. Çünkü 72 saat içinde kokainin kanda kalması imkansız. Yani 24 saatte kalmıyor. 72 saatte ne kadar bu kadar yüksek kalsın? Yani mümkün değil. Yani 24 saatte tamamen sıfırlanıyor kokain. Kanda kalmıyor.
Yani siz göz hapsi olduğunuz esnada görüldü, bulundu.
O zaman evet, o göz hapsinde bulunduğum sırada yemeğime katılarak verildiği anlaşıldı. Hakim zaten sordu, dedi ki yemekte verilebiliyor mu dedi bu dedi. Yemeğine katılarak verilebiliyor mu dedi. Adli tıba sordular. Evet dediler. Yemekte katılıp verilebilir dediler. Ben emniyetteyken bana sürekli kebap ısmarlıyorlardı. Ben de polisler ne kadar iyi kalpliler <laughs> falan diye böyle. İştahla yiyordum ben, bilmiyorum. Meğerim kokain tadı acı bir maddeymiş. Bana gelen kebaplar da o tarz şeylerdi yani. Ondan aldım. Toz olarak verilmiş. Yani yiyeceğime katarak verilmiş. Sonra işin içinde oyun oldu, anlaşıldı. Ben bundan da beraat ettim. Yani psikolojik savaş yapanların işte oyunlarının bir tanesi de budur. Yani kokain içer, işte bu tip olaylar yapar. Yani böyle bir imaj vermek istiyorlar ki masonlukla ilgili faaliyetlerime zarar verebilsinler. Darwinizmle ilgili faaliyetlerime zarar verebilsinler. Materyalizme karşı mücadelemi durdurabilsinler. Yani ben bir arenada böyle hayvanlarla savaşan bir insan gibiyim. Hani halk da beni seyrediyor gibi. Bir kısım insanlar. Hani böyle yüksek duvarlara dizilmişler. Ben onlarla boğuşuyorum. Onlar da beni seyrediyorlar ama yani beni bunlar niye boğuşturuyorlar? Bu mücadele niye var demiyor halktan bir kısım insanlar. Hepsini tenzih ederim. Yani sadece merakla seyrediyor. Kim kime ne yapıyor? Nasıl bir mücadele var? Bunun sonucunda kim kimi yenecek? Böyle bir şey var. Halbuki benim karşımda psikolojik savaşın uzmanları var. Bunların yaptığı faaliyetlerle bunlar meydana